Herkese yeni videodan merhaba. Herkese günaydın arkadaşlar. Havaalanındayım. Kuala Lumpur'dayım. Uçağıma son 11 saat kaldı. Ben bir önceki videoyu, siz o videoyu çoktan izlediniz. O videoyu yükledim. Şimdi işim bitti. Kendime yatacak bir yer arıyorum havaalanında. Geçen sene buralarda hep böyle koltuklar vardı şu köşelerde. Hepsini kaldırmışlar. Şimdi şöyle üçlü bir koltuk bulmam lazım. Buradakilerin hepsinin arasında demir var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. 7-8 saat uyusam mükemmel olur. Şu masaj koltuklarında uyuyacağım şimdi. Burada uyuyacağım ama burası çok şey değil ya. Burada kaldırırlar diye düşünüyorum. Yani umarım kaldırmazlar. Hiç böyle kendimi şey hissetmedim böyle. Rahat hissetmedim. Ama aşırı da uykum var. Ben biraz uyumaya çalışacağım. 2-3 saat de olsa. Yapacak bir şey yok. Biraz deneyeceğim. Baksana herkes uyuyor. Bu abi telefonla konuşuyor. Orada bir kız uyuyor. Şöyle çantalarım burada. Bilgisayar çantamı şuraya soteledim, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Olmaz bence. Şöyle çamaşır şeyimi de yastık. Çantamı falan da şu arkaya şöyle soteledim. Mis gibi. Size bir şey söyleyeyim mi? O kadar rahat uyudum ki. Saat kaç? Bak saat 17.07. O kadar böyle rahat uyudum ki. Böyle 2-3 tane rüya gördüm ama gördüğüm rüyaların hepsi çok güzeldi böyle. Hiç kötü bir rüya görmedim. Şimdi saat 5. Uçağım 7.30'daymış. Ben 9.30 sanıyordum. Böyle rahat rahat takılıyorum yani ben de burada böyle uçağım 9.30'da diye. Nasıl 7.30'da ben anlamadım ya. Neyse. Şey yaptık ya. Yetiştik. Yani uyuyakalmadık. Ya zaten saat uyuduğumda maksimum yani kaç saat uyuyabilirsin ki dedim Selahattin yani. Ama yine çok uyudum yani. Bayağı şurada uyudum işte. Güzeldi. Ben burayı seviyorum ya, Kuala Lumpur'u. Rahat, temiz. Bir böyle çantalarımdan biraz tedirgin oldum ama havaalanında böyle çok sıkıntı olacağını düşünmüyordum. Yani böyle yine arkaya soteledim yani şu arka tarafımı falan.
Güzeldi. Nice. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Benim uçağım birinci terminaldeymiş. Birinci terminalde buraya arabayla 10 dakika uzaklıkta. Uçağımın kalkmasına saat 7.30'da uçağım. 1,5 saatim var. 1,5 saatten biraz daha fazla yetişirim diye düşünüyorum. Çık çık, aç abi aç. Hello abi. You know it's Terminal 1? Terminal 1? Terminal 1.
Terminal 1. Okay, let's go.
You know?
Yeah.
But is, abi please is fast, okay? I pay card?
No card.
Really?
Yeah, no card.
Abi no cash.
You no cash.
No.
No cash, I cannot help you.
Oh. Abi please is
Yeah, you can. Here got ATM.
where?
This one ATM.
Abi I pay card?
Pardon?
Card, I pay card?
No.
No? No card? Abi şaka gibi olaylar yaşıyorum ya. Kart geçmiyor takside ya. Evet şimdi ikinci kata ineceğim. Oradan trenle gideceğim. Ya umarım yetişirim ya. Koştur koştur gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Her zaman aynı şey ya. Her zaman aynı olayı yaşıyorum ya. Abla biraz çabuk. Gözünü seveyim abla. Gözünü seveyim çabuk. Çabuk biraz gözünü seveyim. Her zaman aynı olayı yaşıyorum. Hep bir sıkıntı. Ama bu uyuyakaldığım için olmadı yani. Sadece diğer havaalanından olduğunu anlamadım, göremedim. Ben aynı yerde sanıyordum. Bileti de Gürkan kardeşim aldı. O da hiç uyarmadı beni. Tren, tren. Hah. No, soldan. Yetişeceğiz ya. I pay credit card. Kredi kart, kredi kart.
Bro, where are you going? Where are you going?
Terminal 2.
One.
Terminal 1, Terminal 1. Where?
Oh, one stop, go down.
Ah, kredi kartıyla okunuyormuş abi. Güzel. Bu sıraya girmedik. Abi biraz hızlı hareket etmem lazım. Bak taksiye az daha parayı kaptırıyorduk bak. Haberimiz yok. Gördün mü?
Bro, sorry. Terminal 1?
Sorry?
Terminal 1 is this train? Terminal 1.
This.
This.
Yeah.
This?
This can also go Terminal 1. Both of them can. But the next train will be coming here, so it's better, it's faster.
Terminal 1. This first. Okay, thank you. Because it's 1:30 hours later is my plane.
Oh, <laughs> is it?
This train?
Wrong terminal?
This train?
Yeah, this train can go to Terminal 1. The next station is Terminal 1.
Okay. Next station.
Yeah.
Okay. Yani şimdi tren geldi. Şöyle saati göstereyim. Saat tam 17:58. 6 desek 1,5 saatim var. Yetişeceğiz, yetişeceğiz. Çok büyük hata. Çok büyük hata yaptık ya. Bunu kontrol etmem lazımdı. Ya bu Kuala Lumpur var ya. Ya iki tane havaalanı nedir abi ya? İki tane havaalanı nedir ya? Çocuk da bize 10 dakika dedi. 2 dakikaya geldik. Bizi korkutuyor. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Terminal 1? No ticket is card. I pay card before. Again card? Thank you. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Benim koşmam lazım.
咱个爸爸毋是落来。对面，对面，他是讲对面的。爸爸嘞？在。
他会不会吓到来哦一个人？
出这边的讲，没有出这边的。
Okay.
Can check in now over there.
Here?
Any counter.
Okay. Now?
Now, yeah.
Okay, thank you.
Okay.
This ticket? Ha, okay. Yeni uçak bileti aldım. Şöyle Batik Air'den. Yani çok erken uyanmış olsaydım bile zaten büyük ihtimalle fark etmeyecektim. Yani benim uçağım 2 saat uzaklıkta burada ya. Ya bilsem zaten hayatta böyle bir bilet almazdım. Gürkan kardeşime buradan selam yolluyorum. Biletimi o almıştı. Yani biraz böyle saçma oldu bilet olayı. Yani 2 saat uzaklıkta buraya geliyorum. Buradan 2 saat.
Çok yapacak bir şey yok ya. Böyle olması gerekiyormuş ya. Yani hiç yapacak bir şey yok. Ya sonuçta şimdi bilet aldım zaten. 8.40'da gideceğim. Yani normalde biletim 7.30'daydı. Ben 8.40'da gideceğim. Sonuçta dediğim gibi bir yere acelem yok. Yetişmem gereken bir yer yok. Sadece işte ekstra bir para ödemiş olduk. Ne diyeyim? Sağlık olsun. Yani sağlık olsun yani. Ne diyeyim ki? Şu an geçmeyeceğim ya. Çıkacağım, böyle bir hava alayım ya. Zaten şu an zamanım var. Acelem yok da. Sağlık olsun. Şu anda Terminal 2'deyim. Bu arada Terminal 2'ye de zaten her türlü gelmem gerekiyordu. Çünkü Jakarta'ya buradan uçaklar kalkıyor. Buraya zaten her türlü gelecektim. Filistin. Aa, burası kapalıymış. Abi o kapı açılıyorsa var ya, harbi açılıyormuş ya. Oğlum aklımız gitti bizim ya. Ne oldu bize ya? Neyse ya. Hiç şey yapmayacağım yani. Ya yapacak hiçbir şey yok. Ne yapayım? Canım sağ olsun. Canım sağ olsun ya, ne yapayım? Aktarmalı bilet aldığınız zaman biletlerinizi detaylı bir şekilde kontrol edin. Ben yapmıyorum işte. Ben böyle biraz böyle başıma buyruğum. Başıma buyruk geziyorum böyle. Hiçbir şey kontrol etmiyorum. Zaten yani ne bileyim ya. Halledeceğiz ya. Evet, bagajımı teslim ettim. Şimdi galiba buradan şeyi okutacağız. Bileti okutuyoruz. Abi her yerde bir aksilik çıkması olmaz ya. Yes, thank you. Thank you. Bagajımı teslim ettim. Gönderdim. Şimdi pasaport kontrolünden geçeceğim. Ben pasaport kontrolünden geçmeyeceğim büyük ihtimalle. Bir önceki videoda size bahsetmiştim. Vize almıştım ben böyle şey. Transit vize galiba. Direkt pasaportumu okutup devam edeceğim. Mesela burada pasaport kontrolüne giriyorlar. Ben de direkt buradan bu şekilde okutarak devam edeceğim. Bakalım doğru mu? Bakalım aynı şeyi mi düşünüyoruz? Evet. Aynı şeyi düşünüyormuşuz. Doğruymuş. Çek fotoğrafımı.
Ha, bu kamerayı niye böyle? Ha? Kamerayı indirmemi istedi galiba. Devam. Yolculuğa devam. Şu anda uçuşumuza ne kadar kaldı? 1,5 saat var. 1,5 saat sonra uçuyorum. Uçağı kaçırdık. Yeni bilet aldık. Şimdi de powerbank'imizi kaptırdık. Yani 2 yıldır ben bu powerbank'te seyahat ediyorum. Şimdi powerbank'imizi kaptırdık. Şaka gibi olaylar ya. Gerçekten şaka gibi. Şaka gibi olaylar ya. Yemin ediyorum var ya, bu Malezya havaalanına ben bir daha gelmek istemiyorum ya. Abi herkes beni beklesin. Bekleyin abi. Bir powerbank'e yani, bir powerbank ya. Daha dün uçtum, bir şey olmadı, sorun olmadı. 27 falan. Şaka gibiler ya. Yani böyle ufak ufak, çok ufak problemler, böyle çok ufak. Hiç büyük problem değiller ama böyle bir sürü olunca işte insanın böyle canı sıkılıyor yani. Ufak ama en sevmediğim şey de budur zaten. Mesela büyük bir tane problemle böyle başa çıkarım ama böyle ufak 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 bir sürü şey geliyor ya böyle peş peşe. Sinirlerim bozuluyor. Şu Malezya'dan nefret ediyorum. Artık şu Malezya'ya da hiçbir şekilde gelmek istemiyorum. Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde yani. Yani düşmesin abi şu yolum şuraya. Mümkünse fazla para vereceğim. Böyle aktarmalı uçuş almayacağım Malezya'dan. Kesinlikle yani. Veririm abi. Aa, ne oldu? Ya zaten baktığınız zaman bak aktarmalı uçuş aldım. Kaç paraya mal oldu bana? Powerbank 5000 lira. Ya bir tane de uçak bileti aldık 4000 lira. Ya 10.000 lira zaten ekstra para ödemiş oldum. Ya zaten direkt Endonezya'ya uçuş alsaydım o parayı ödemeyecektim yani. Ya saçma sapan şeyler. Bir yediğim içtiğim var burada. Uykusuz kaldım. Öf, öf. An itibariyle Endonezya'ya gelmiş bulunuyorum. Endonezya bizden vize istediği için şu anda bir vize sürecimiz olacak. Kapıda vize uygulaması da var. Aynı şekilde online de alabiliyorsunuz. Ben hiç online falan almadım. Kapıda alacağım. Yani şimdi gittiğim yerde pasaport kontrolünden önce bir vize alacağım.
Thank you. Uçaktan indim. Hemen şurada sağ tarafta zaten göreceksiniz. Ödeme noktası var. Bu benim kağıdım. Ama bunu pasaportuma ileride polis yapıştıracak galiba. Yani şu anda henüz daha kontrolden geçmiş sayılmam. Şöyle iki tane kağıt veriyorlar. Şimdi kontrol noktasına gidiyoruz galiba. Aynen şurada. Vizemizi aldık. Çok kolay. Dediğim gibi havaalanından uçaktan iniyorsunuz, hemen yürüyorsunuz. Sağ tarafta ödeme noktası var. Ödeme noktasından ödemenizi yapıyorsunuz. 510 bin Endonezya rupisi ödüyorsunuz. Daha sonrasında immigration var. Polis kontrolüne giriyorsunuz. Polis size soruyor. Ne kadar kalacaksın falan. Öyle çok zorlayıcı bir soru da değil. Çok kolay bir soru. Ne kadar kalacağınızı soruyor. Dedim bir ay, belki dedim bir ay daha kalabilirim, bilmiyorum dedim. Ondan sonra dedi ki bu vize dedi bir aylık dedi. Eğer dedi bir ay daha kalmak istiyorsan uzatman gerekiyor dedi. Biliyorum dedim. Teşekkür ederim dedim. Verdi pasaportumu, devam. Yol arkadaşım nerede? Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Can yoldaşım. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi yol arkadaşım geliyor abi. Hazırlanalım abi. Yol arkadaşımla, canım benim, gel buraya. Gel bebeğim. Çok uzun bir yolculuğa çıkacağız seninle. Gel. Her şey güzel olacak. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen her şey güzel olacak. Gel. Gel sana söz. Sırtımı yasladım. Pasaport kontrolü için immigration'a giriyorsunuz. Vizenizi basıyorlar. Daha sonrasında en son ülkeye girmeden önce burada ufak bilgiler dolduruyorsunuz bilgisayarda. Şimdi o bilgileri doldurduktan sonra ekran size bir QR kod veriyor. Şu şekilde. Onu şimdi okutacağım ve geçeceğim. Thank you. Bu şekilde. Ekrana en son girdiğiniz bilgiler de işte nerede kalacaksınız, ne zaman geldiniz, işte nerelisiniz, doğum tarihiniz, yani basit sorular, bilgisayardan kolaylıkla onları dolduruyorsunuz. Endonezya hayırlı olsun. Endonezya'ya geldik. Umarım güzel geçer. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Hello abi. Hello. <laughs> Abinin yüzü gülmüyordu abi. Hello dedim, abinin yüzü güldü. Evet, şu anda geldim. Bir tane hat alacağım herhalde, bilmiyorum. Later. Evet. Oo, hava sıcak. No, no, thank you. Evet, şu anda an itibariyle dışarı çıkmış bulunuyoruz. Güzel. Hava sıcakmış. Nice. Adamın biriyle atıştım. Bu şeyde en son o form doldururken kaydı alıyordum. Adam böyle bir tribe girdi, tamam mı?
Ama çok ağır tribe girdi yani böyle. Ben orada böyle kendimi <laughs> kayda alıyorum, böyle video çekiyorum. Ekranı falan uzaktı, tamam mı? No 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 video falan diyor böyle. Yani videoya çekme diyor böyle. Özel bilgiler diyor bunlar. Ben dedim ki seni çekmiyorum ki dedim ya. Calm down dedim, sakin ol dedim. Ondan sonra işte bana where are you from dedi. Ben de cevap vermedim adama. Ondan sonra işte adam da bu arada turist yani. Cevap vermedim. Ondan sonra dışarı çıktım işte, buraya geldim. <laughs> Dışarıda böyle yapıyor. Free Palestine diyor. Özgür Filistin diyor. İsrailli sandı beni herhalde. Hello. Şimdi bir sim kart alacağım. Endonezya'nın en hızlı interneti ChatGPT'ye de sordum yani. Gayet iyi. Fiyatlar şu şekilde. Mesela 10 GB var, 15 var, 24 var, 40 var, 60 var. Bunlar sadece Java, Bali, Lombok'ta geçenleri var mesela. Java, Bali, Lombok zaten Endonezya'nın en şeyleri, yani en popüler yerleri. Şöyle bir de National var işte, her yerde geçenler var. Onlar biraz daha pahalı. İki katı nereden baksanız. Ben Java, Bali, Lombok şu anlık yeterli diye düşünüyorum. O yüzden 60 GB'lık paket alıyorum. 370 bin Endonezya rupisi. O da 818 Türk lirasına denk geliyor. Öyle yani. Evet, sim kartımı hemen havaalanından çıktıktan sonra şuradan çıktım zaten. Hemen sol tarafta görebilirsiniz. Şu anda Jakarta'dayım. 370 bin rupi karşılığında sim kartımızı aldık. Artık internetimiz var. <laughs> Şimdi Grab'den motor çağıracağım. Nerede olduğumu falan kontrol edeceğim. Şimdi Grab'den taksi çağırdım, onu bekliyorum. Burada çok fazla taksi var. Hepsi yüksek para istiyor. Grab her zaman en uygun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınızda olsun yani. Grab hem güvenli hem kafanız rahat. Grab'den taksiyi çağırın. Kafanız rahat olsun yani. Havaalanından çıktıktan sonra burada hemen böyle solda Grab noktası var. İleride de taksiler var ama siz onlara binmeyin bence. Onlar biraz pahalı. Buradaki Grab noktasına gelin. Buradan görevli var. Taksinizi çağırın uygulamadan. Daha sonrasında bekleyin. Zaten taksiniz gelecek. Mesela aynı şekilde şöyle Gojek de var burada. Ben Gojek'i kullanmadım ama Gojek de güzel diyorlar. Bilmiyorum, telefonuma indirip fiyat performansı yapabilirim mi? Yani Gojek özellikle Bali'de bayağı meşhur. Selamünaleyküm bro.
Waalaikumsalam.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir taksiye bindim. Yaklaşık bir 50 dakikalık bir yolculuğumuz olacak. Bayağı uzakmış ha havaalanı. Bayağı uzakmış yani şehir merkezine.
Gidiyoruz. What's your name, bro?
Habib Maulana.
Habib Maulana.
Yes.
Habib Maulana. Nice to meet you. My name is Selahattin.
Seratus.
Selahattin. You know Selahattin?
Oh. No.
Selahattin Eyyubi.
<laughs>
You don't know? How? It's okay. 150 bin.
150 ribu. Saya sama pemain YouTuber ngevlog di Jakarta.
<laughs>
Thank you.
Endonezyalılar genellikle YouTube'da vlog çekmek için daha ferahlatıcı yerler arıyorlar. Orası daha serin bölgeler veya Puncak.
Okay, we will see. Okay. Diyor ki benim diyor yaşadığım bölgede diyor modifiyeli araçlar var diyor, böyle çok güzel diyor. Orada diyor vlog çek diyor. Tamam. Okay, I'm coming.
Cumartesi geceleri genellikle saat 19'dan itibaren Central Jakarta Otomobil Pazarı sergi alanında açılışımı yapıyorum. 12'ye kadar.
Okay. Yani 2 gün sonra. Konaklayacağım yere geldim. Şöyle bir Konka Hostel. Böyle bayağı bildiğimiz böyle bir şehir merkezinde bir yerde böyle. Etraf böyle çok fazla güvenli <laughs> gelmedi gözüme. Çünkü bak burada kapıları falan filan kilitliyorlar. Şu ileride mesela kırmızı yanıyor. Orada işte sokakta böyle arabaların aynalarını silen böyle işte tinerci tipli insanlar var yani, öyle <laughs> söyleyeyim size.
Jangan lebih dari 20 menit ya.
Taksici de beni öptü.
Soalnya saya ditelepon sama pihak Grab nanti.
150 bin yazıyor uygulamada. 30 bin daha koydu üstüne. Yok otoyol ücreti falan filan dedi. Anlamadım yani. Hostelde bir değişik.
Sorry, it's the second floor.
Okey. Evet, şu anda hostele geldim. Hostel şu şekilde. Benim odam hemen şu karşısı. Burası terası galiba. Hello. Aynen, orada PlayStation odası var. Burada da böyle terası var. Hello. Hi. Aynen. Güzel. 2 gün buradayız. Kocaman bir şehir. Hello. <laughs> Hello.
What?
Is that GoPro?
No, it's a DJI.
Oh,
Yeah, YouTube.
that's cool.
<laughs> Güzel ya, hostel güzel. Yolculuk başladı. Yeniden yollardayız. Şu anda Jakarta'dayım arkadaşlar. İki gece, normalde bir gecelik rezervasyon yaptırmıştım. Rezervasyonu bir gece daha uzattım çünkü zaten şu an saat gece 1 oldu. Yarın 12'de kalkıp nereye gideceğim? Zaten yol yorgunuyum. Derken bir gece daha uzattım. Toplamda 2 gece burada kalacağım. Jakarta'yı hızlı bir şekilde gezmek istiyorum. Hızlı bir şekilde burayı böyle seri bir şekilde bitirip hemen Endonezya'nın aşağısına doğru inmek istiyorum. Şu anda durumlar bu şekilde. Güzel, her şey yolunda. Şu arkamdakiler yıldız mı? Değilmiş. Gökyüzü ne güzel gözüküyor arkamdan. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenerek, abone olarak ve yorumlarda düşüncelerinizi belirterek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese Jakarta'dan iyi geceler arkadaşlar. Dünyada en çok Müslüman nüfusunun bulunduğu ülke Endonezya'dayım. Enerjim, motivasyonum çok iyi. Çok zor bir yolculuk geçirdim ama her şeye rağmen gülüşümüz, sağlığımız yerinde.